Onlar fırsat peşinde koşuyorlar. Tahrik peşinde koşuyorlar. Mezhepçilik yapıyorlar. Onlar ayrımcılık yapıyorlar. Ayrıştırmanın mücadelesini veriyorlar.
Peki IŞİD birdenbire mi ortaya çıktı, ne yapmaya çalışıyor onu bir e, konuşalım, süremiz el verdiğince dedik. Nevzat, sen Erbil'deydin ama şu soruyla başlayalım, oradaki izlenimlerini biraz aktarırsın.
Evet.
Şimdi Irak eski Cumhurbaşkan Yardımcısı Tarık El Haşimi'nin Habertürk'e verdiği bir röportaj var. Diyor ki Haşimi röportajında, Musul'u IŞİD değil e, Irak Baharı'nı başlatan Sünni gruplar ele geçirdi şeklinde bir e, yorum var. Keza şu soruda konuşuluyor, bir iç isyan mı, Sünni ayaklanması mı yoksa bir örgüt işgali mi? Nedir yaşananlar Irak'ta?
Aslında Türkiye'de en çok tartıştığımız şey ve IŞİD üzerinden en çok maskelenen şey tam da bu oldu. Şimdi iki bin on ikiden beri, daha doğrusu olay şöyle başladı ki hı hı.
Şimdi ben şunu da hatırlatayım, burada yaklaşık on dakikalık zamanımız kaldı.
Ha, bu
Kısa bir tur döneceğiz. Çok detaya girmeden lütfen.
tamam, şunu söyleyeyim. IŞİD oradaki varlığın yüzde onunu temsil ediyor. Bu kadarını söyleyeyim. Yani Musul'daki varlığın yüzde onunu temsil ediyor IŞİD. IŞİD dediğiniz yapı zaten bu kadar insan gücü olan bir yapı değil ama buradaki esas mesele aşiretlerin Maliki yönetimine karşı, Maliki'nin uyguladığı mezhepçi politikaya karşı uyguladığı ve sistematik olarak yaptığı zulümlere karşı iki bin on ikiden beri devam eden süreci Telafer, Samara, Tikrit, Musul neresini söylerseniz söyleyin. Ha, Maliki politikanın bir sonucu nedeni de şu, çok tar- teknik olarak tartışmıyoruz.
Maliki politikaların bir sonucu diyorsun.
Şimdi sorun nerede çıkıyor? Sorun Irak Anayasası'nda federatif bir yapı var. Irak Anayasası'nda federatif yapıdan ziyade iki dönem seçilme şartı var ve Maliki üçüncü dönemi anayasaya aykırı bir şekilde seçerek başbakan olmak istiyor. Birinci kısmı bu. İkinci kısmı mezhepçi politika uyguladı. Üçüncü kısmı bu Sünni kesimin özellikle hani mezhepçi boyuta geldiği için ifade ediyorum. E, söylediklerini, eleştirilerini dikkate almadı ve dördüncü en büyük mesele, bakın göreceksiniz çok uzun sürmeyecek. Özellikle Güney Bağdat e, çevresindeki çatışmalardan göreceğiz.
Evet.
Irak iki seçenekle karşı karşıya gelecek. Ya gerçekten Kürtler gibi Şiiler de Sünniler de federatif bir yapı oluşturup federatif bir Irak'ta, Irak merkezi hükümetiyle Irak Anayasası'nda olan şeyi uygulayacaklar ya da biz parçalanan bir Irak'ı göreceğiz. Ha bu noktada IŞİD'i her iki tarafta maske olarak kullandı. Maliki bu kesimlere karşı iktidarı kaybettiğini anladı, sokakları kaybettiğini anladı. IŞİD'i maskeleyerek bir İslami fobi algısıyla, radikal İslamcı algısıyla onlara müdahale ediyor.
Evet.
Onlara müdahale ediyor. Diğer taraftan da IŞİD bu aşiretlerin oluşturduğu yapıyı kendisi maske kullanarak hepsini ben yaptım diyor. Ama ikisi de ikisine dikkat etmek lazım. Sadece sadece Musul'u, sadece Musul'u yani üç tehlikeli yer söyleyeceğim. Bir tanesi Türkmen cephesinin çok acil bir politika değişikliği yapması lazım. Çünkü iki yüz elli bine yakın Telafer ve civarında Şii Türkmen var. Bunlar görmezden geliniyor ve IŞİD'in birinci hedefi. Diğer taraftan Ezidilerle ilgili çok ciddi bir sıkıntı var. Bunlar da Batı kamuoyunu harekete geçirmek anlamında bir katliama tabi tutabilirler.
Peki.
Üçüncüsü de en önemlisi gerçekten Irak'ı, Irak'ı eski kodlarla okuma şansımız yok. Çünkü sabahtan akşama kadar bölgelerin değiştiği, insanların değiştiği bir yapı olarak görüyoruz. Son şunu söyleyeyim.
Peki Nevzat.
Mısır'da kaç, şey, Musul'dan kaçmalarla ilgili Musul'da bir kısım halk IŞİD korkusundan kaçtı. Ama esas niye kaçıldı biliyor musunuz?
Neden kaçtılar?
Çünkü iki bin on iki gibi, Samara gibi, Ramada gibi, Tikrit gibi füzelerle vurulacağından korktu halk. En büyük sıkıntı oydu. O yüzden geri döndü halkın büyük bir kısmı. altı yüz bin insan göç etti ve altı yüz binin büyük bir kısmı tekrar gitmeye çalıştı.
Peki. Sayın Atıcı, ben hemen sözü size vereyim. Size göre e, IŞİD birdenbire mi ortaya çıktı? Maliki'nin politikaları sonucu mu bu noktaya gelindi de oldu? Ne yapmak istiyor IŞİD?
Şimdi bakın öncelikle
Bir Sünni ayaklanması yorumları da var.
bakın öncelikle teşhisi doğru koymak lazım. Teşhisi doğru koymazsanız tedaviniz asla tutmaz. Şimdi e, Nevzat Bey diyor ki rehine yok. Dışişleri Bakanı diyor ki kaos yok. Kaos algısı oluşturmaya çalışıyorlar
Irak'ta, Irak'ta
Rehine yok demiyorum hocam, alıkonan var diyorum.
Irak'ta.
Rehine kelimesini kullanmıyorum diyorum.
Tamam. Rehine kelimesi, yani rehine yok, alıkonma.
Yani ben nasıl yok diyeyim şimdi ortada bir şey varken?
Niye olayı hafife indirgiyoruz? Yani zatürre olan bir insana griptir demek gibi bir şeydir bu. Hayır, orada bizim vatandaşlarımız rehinedir. Orada bizim konsolosluğumuz basılmıştır.
Neden rehine vatandaşlarımız o zaman? Neden neden Türk vatandaşları rehine?
Efendim bakın nedenini söyleyeceğim. Önce bunu bir kabul edeceğiz. Onlar tutulmuştur ve karşılığında bir şeyler isteniyor. Onların ne istediğini görmek lazım ve Irak'ta da kaos vardır.
Bence önce Didem Hanım'ın söylediği şey niçin basıldığı bulmak lazım.
Irak'ta Irak'ta kaos vardır. Burada IŞİD ne yapmaya çalışıyor? Bana göre IŞİD bir e, mezhep savaşı çıkarıyor ve bunda da başarılı oluyor. Buradan bizim Türkiye'de yaşayan insanlar kıssadan hisse bir mezhep savaşının nereye varacağını hepimiz görmüş olduk. Bana göre IŞİD taşeron bir örgüttür. Bana göre IŞİD,
IŞİD'in sözcüsü hafta içinde de aktarmıştık. Bağdat'ı, Kerbela'yı ele geçirmekten söz ediyor.
şimdi ona geleceğim.
Evet.
IŞİD taşeron bir örgüttür. IŞİD her ne kadar şeriat devleti kuracağım, Irak, Şam devleti kuracağım, İslam devleti kuracağım, şeriat devleti kuracağım diye yola çıkmış ise de dikkat ederseniz sadece petrol ve su bölgelerini eline geçirmeye çalışmaktadır ve hedef orada bir kargasa, bir kaos çıkarmak, bir kavga çıkarmak ve oradaki haritaları ve petrolün kimin tarafından paylaşılacağına yeniden zemin hazırlamaktır.
Irak'ta İslam Devleti.
IŞİD'in yaptığı şey bana göre budur. Bu kime yarar? Bu emperyal güçlere yarar.
Amerikan işine yarar mı bu?
Emperyal güçlere yarar. Amerika'nın işine yarar, İngiltere'nin işine yarar, İsrail'in işine yarar. Burada sınırların değişmesi için yapılacak olan bir tek şey vardır. Savaş çıkmasıdır. Bunu da IŞİD çok güzel bir şekilde taşeronluğunu yapacak.
Peki Türkiye bir savaşa mı çekilmeye çalışılıyor o zaman?
Şimdi onu söyleyeceğim. Bakın sadece Türkiye değil.
Evet.
Eğer benzer şekilde Suriye, Irak'ta savaş devam ederse tıpkı İran-Irak savaşında olduğu gibi iki devletin onlarca yıl sürebilir. Burada eğer Emperyal güçler İran'ı ve Türkiye'yi savaşın içine çekebilirlerse işte o zaman gerçek anlamda başarıyı sağlamış olurlar.
Evet.
Neden? Eğer İran işin içine girerse ve Türkiye işin içine girerse sınırlar komple yeniden ele alınır ve ona göre yeniden belirlenir.
Türkiye nasıl pozisyon almalı?
Petrolü kimin, petrolü ve suyu, bakın petrolü ve suyu yani enerjiyi kimin kullanacağı yeniden belirlenir.
Yani zaman daraldığı için.
Ee, bunu nasıl kışkırtıyorlar? Bakın e, IŞİD geliyor diyor ki e, bin yedi yüz tane, bin üç yüz, bin yedi yüz, iki bin tane Şii'yi takır takır öldürüyor. Yetmiyor. Hassas noktası neresidir? Kerbela'ya gideceğim diyor. Irak, İran'ı öyle bir kışkırtıyor ki savaşın içine çekiyor. Dönüyor Türkiye'ye, diyor ki ben Türkiye'yi nasıl savaşın içine çekerim? Vatandaşların rehini alırım. Bayrağını indiririm, kafa tutarım. Herkesin hassas noktasını biliyor. Çözüm ne olmalı?
Ne olmalı?
Bir, muhakkak oradaki seksen tane vatandaşımızın burnu bile kanamadan buraya getirmenin yolu diplomatik yollarla çözülmeli.
Kısaca.
En önemli sorunu budur bugünkü hükümetin.
Evet.
İki, buradaki bataklığı görüp kesinlikle sınırlarımızdan bir adım daha ileriye atmamalıdır. Bu çok önemlidir. Bakın Neo Osmanlıcılar, yeni Osmanlıcılar, Osmanlı'ya heves edenler, ağızlarının suylarının aktıklarını ben buradan görüyorum. Eğer Musul'a ve Kerkük'e göz koyarlar ise ve Musul ve Kerkük bunlara sanki havuçmuş gibi gösteriliyor, gösterilir ise ve Türkiye'de buna kanıp girer ise, yani sınırlarını genişletmeye çalışırsa mevcut sınırların ihlaline evet der.
Aytuğ Bey.
Bu durumda karşı atakla Türkiye'de toprak kaybeder.
Peki.
Biz bu bataklığa asla giremeyiz. Biz bu savaşa asla giremeyiz. Bu bizim savaşımız değil.
Peki.
Asla. Biz buradan vatandaşlarımızı çekip çıkaracağız ve işi bitireceğiz.
Aytuğ Bey.
Ha, burada yanı başımızda ölen insanlara da kayıtsız kalmayacağız. Elbette ki diplomatik yollarla da buradaki sorunun nasıl çözüleceğine bakacağız. Irak'ın bütünlüğüyle mi çözülecek? Yoksa e, arkadaşım gitti gördü daha net söyleyebilir. Artık kutuplaşmalar başladı, Irak bölünecek mi? Bunun üzerinde tartışılabilir ama kan akmaması gerekiyor.
Peki çok çok teşekkürler. Buyurun hocam.
Şimdi tabii zaman da çok sıkıştı ama aslında olanı biteni makro anlamda e, bakmak lazım. Burada e, Şii İslam'a karşı, e, şey, Sünni e, İslam Şii İslam'a karşı kullanılıyor.
Bir buçuk dakikada toparlamanızı rica etsem. Evet.
IŞİD denilen örgüt netice itibariyle bir taşeron örgüt. Bunu bir defa görmek ve algılamak lazım. Bir, İslam'a karşı İslam stratejisi devreye giriyor ve küresel bir strateji bu. Yalnızca IŞİD veya Suriye ve Irak'la ilgili değil. Türkiye bir biçimde çerçeveleme politikası Türkiye'ye karşı işleniyor. Burada olay nedir? Olayın e, olma ve ortaya çıkma nedeni çok kısa olarak söyleyeyim. Ee, şey de söylemiş bu Dünya Müslüman Alimler Birliği, diyor ki ordunun, polisin çöküşü boşluktan kaynaklanmadı. Musul'un düşmesi halk devrimi sonucu gerçekleşen bir olaydan başka bir şeyi açıklamaz. Gücü ne olursa olsun bir örgüt dört milyon nüfuslu bir kenti ele geçiremez. Eğer Sünni halka yönelik kötü uygulamalar adil, olgun ve mezhepçilikten uzak bir siyaset E, siyasetle tedavi edilseydi bunlar yaşanmayabilirdi diyor. Ve ayrıca burada Maliki hükümeti Şiidir, dışlayıcıdır ve anti-Sünni bir politika izlemiştir. Irak şu anda fiilen zaten üç parçadır.
Evet.
Yani defakto olarak üç parçadır. Yolsuzluğa batmış ve kötü bir yönetimdir. Siyasette kucaklayıcı değildir. Siyasi muhalifleri hoş görmemiş. Hatta Cumhurbaşkanı yardımcısını bile biliyorsunuz Türkiye'ye gelmek zorunda kalmıştır.
Peki hocam IŞİD, IŞİD nereden besleniyor? Yani tüm bunlardan mı beslendi?
IŞİD şimdi bölgedeki, bakın şimdi IŞİD değil buradaki aş, aş, Aşiretler Konseyi var orada.
Irak ve Suriye IŞİD'ini ayırmak lazım.
Bir, bir defa adını söyleyeyim, bir, bir
Evet.
Evet.
koyalım. Bir defa Aşiretler Konseyi var. Bir. İkincisi Irak Türkiye gibi değil. Irak bir ulus devlet de değil.
Yedi tane büyük örgüt var Musul'da hocam.
Irak'ta Irak'ta ayrıca e, Saddam'ın ruhunun geri dönüşüdür IŞİD. Bunu bir defa herkesin öyle görmesi lazım.
Çok önemli. Baas'ı hiç konuşmuyoruz.
Ve e, e,
Çok önemli.
Evet.
Sünni halkın öfkeli hale gelmesi, uygun şartların yaratılması, IŞİD denilen on bin kişi kadar olduğu söylenen e, militanların bölgede önünü açmasına sebep olmuştur.
Siz de mi terörist demiyorsunuz bunlara hocam?
Çok açık, ay teröristtir yani ne de terörist bir şey. Çok açık bir şekilde, e, çok açık bir şekilde e, ifade etmemiz gerekiyor ki eğer bu bölgede e, gerçekten Irak'ı birleştirecek,
Yani başbakan demiyor da.
Evet.
bütünleştirecek bir politika hükümet tarafından, Maliki hükümeti tarafından yürütülseydi bu olayların bu noktaya gelmesi mümkün değildi.
Peki hocam.
Ayrıca bakın Irak'ta yalnız bir e, bizde olduğu gibi bir tane güvenlik gücü yok. Her aşiretin kendisini ayrıca koruma gücü var. Bu Musul'daki e, şeyler, e, adını söyleyin, bu aşiretler ve orada bulunan askerlerin büyük bir kısmı, büyük bir kısmı e, bu aşiretlerin, Sünni aşiretlerin e, şeyleri, e, mensupları.
Aşiretler.
Dolayısıyla IŞİD'le beraber IŞİD harekete gelince kendi mensuplarına karşı işbirliği yapmışlardır.
Peki hocam.
Ayrıca bu olayda Saddam'ın en fazla askerlerin e, askerlerinin olduğu yer de Musul'dur ve Musul üzerinden hareket etmiştir. Çok yoğun olduğu için çabuk çabuk ifade etmeye çalıştık.
Evet. Zaten öldürülenler de Şii, bazı askerler öldürüldü, Şii askerler ona.
E, şimdi burada bir bir cümleyle şunu söyleyeyim. Telafer'de e, kan gövdeyi götürüyor. Mutlaka Telafer'e e, e, bir e, katkı, yardım hükümetin yapması lazım. Hükümet e, adet, adeta bir şey halinde bir e, e, yani bir, ne,
Nasıl yapacak hocam?
Peki hocam.
yapacağı ayrıca konuşulabilir ama nasıl olacak?
Bakın insani yardım derseniz, diplomasi derseniz tamam ama diğer yardım derseniz başka bir şey
Telafer'e bir an önce yardım etmek lazım dediniz. Hemen sözü Abdurrahman Bey'e vereyim ben.
Yani bir şey,
çıkar.
Savaş olmaz.
orada bir şeyler yap, e, yapmaları gerekiyor. Orada tek savunmasız güç e, e, Türkmenler ve Türkmenler ciddi bir biçimde tehdit altında.
Peki.
Hocam
E, e,
Hocam süremiz
Suriye'de yaptığı gibi
bunların
normalde bitti ama
yardım yapacaksa yapmasın ama.
bunlar hadi öyle değil. Ben bahsetme, ondan bahsetmiyorum.
tamam tamam konuşur, konuşuruz
Suriye'deki gibi yapmasın da aman.
E,
ilerleyen günlerde zaten ama Abdurrahman Bey'i de dinleyeyim, bir ara verip veda edeceğiz mecburen.
Şimdi tabii Irak'ın durumu hakikaten içler acısı pozisyonda.
Üzgünüm ama.
Hani Birlikte olsa ne olur? İşte gelecekteki Lübnan gibi olur. Zorla bir arada tutulmaya çalışılan bir Lübnan vardır benzer. İşte bu parça koalisyonlardan oluşmuş ama zar zor giden birçok zaman zaman suikastlarla işte tekrar çöken bir yer.
Evet.
Ben e, bir, bir arada kalma şanslarını çok zayıf görüyorum. Özellikle Maliki'nin hakikaten arkadaşlarımızın ifade ettiği gibi e, aşırı e, şi, Şiacı ve e, Sünnileri ciddi anlamda sıkıntıya sokan politikaları bugünü hazırladı. Bu bir IŞİD meselesi değil. Belki herkes bunu zaten görebiliyor buradan.
Evet.
<clears throat> Bundan sonrasında bizimle ilgili kısma bakınca mesela Tel Afer'deki ve diğerdeki Türkmenlerle ilgili kısımda uluslararası hukuk gereği Türkiye'nin girmesi gerçekten sıkıntılıdır. Bir silah yardımı falan beklenmesi de yanlıştır. Ama burada başka bir yol daha var. Özellikle bugün bana göre tarihin bizim önümüze açmış olduğu üçüncü bir fırsat var. Kürtler ve Türklerin ittifakı. Bugün örneğin oradaki Türkmenlere ilişkin de güvenlik ancak Türkmenler açısından baktığımızda Kürtler üzerinden sağlanabilmelidir.
Hı hı.
Ama Kürtlerle Türkiye'nin ittifakı içerisinde Türkiye oradaki pozisyonları stabil hale getirebilir, daha e, sağlıklı hale getirebilir. Onun dışındaki bölgelerin stabil hale gelmesi çok uzun zaman alacaktır.
Peki.
Dolayısıyla Türkiye'nin oynayacağı en önemli rol bence Kürtlerle Türkler arasında tarihin dördüncü büyük e, kavşağında yeniden bir e, stratejik birlik içerisinde yürümeyi becermektir diye düşünüyorum.
Evet. Bu arada bir izleyicimiz sormuş. Ee, ben aslında program başında söyleyecektim ama unuttum. Özür dilerim sizlerden. Tabii haklı olarak soruyor. Neden yine e, yine kelimesini kullanıyor ama daha önceki yayınlarda vardı H D P'den biri, neden yok? Bir teklifte bulunduk ama gelmemeyi tercih ettiler. O yüzden H D P'den bir e, temsilci burada yok. Bunu da e, belirteyim unutmadan. Bir ara vereceğiz, sonra veda edeceğiz ama artık çok...
Bir şey söyleyeyim mi? Çok sevinçli bir haber. Ee, bir meslektaşımız vardı.
Evet.
Mısır'da e, çok uzun süredir tutuklu El Cezire muhabiri. E, şu an itibariyle serbest bırakıldı.
Evet.
Çok açlık grevi yapıyordu. Çok uzun süredir El Cezire'nin muhabiri oradaydı. O da sevinçli bir haber olarak son dakika.
Evet, güzel haberi de aktardı Nevzat. Peki bir ara, sonra birlikte veda edeceğiz.